Merhaba arkadaşlar, Pro Ghost'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Asphalt 8 oynayacağız. Başlayalım. Yanımda abim var.
Ben varım. <laughs>
Böyle konuşma olur mu? Dur bak, şu arabaları almıştım abi bak. Ben şu araba aldım.
Sen araba mı aldın?
Bak, zaten sen biliyordun değil mi?
Al, ben biliyorum. O arabayla yarış.
Tamam, Fransa Guayana'sında yarışayım mı?
Şey B'de iki yarışta.
Aha, mini ya, mini varmış yani. Güzel.
Mini.
Bu arada biz 3. seviyeye geçtik.
Üçüncüye geldin mi?
Aa bak şu şey elektrik araba. <gasps> Dur dur.
Elektrik.
Bütün elektrik arabaları burada bak.
Ya ben bu bak benim en sevdiğim araba şu. İşte bu.
Benim de.
Dur bekle. Araba boyasını değiştir. Ne yapıyorsun? Araba boyasını bir değiştir. En sevdiğim araba bu. Hem de kırmızısıyla. Süper değil mi ya? Ben bu arabaya bayılıyorum ya.
Bir şey kullanayım mı?
Mercedes. Yok kullanma. Başla direkt. Zaten o
Mükemmel sürüş 3 yapacağız.
en sondakini kullanacak kimse yoktur herhalde.
Aynen yoktur. Çünkü o kadar parayı kim yapar? APK'da olur ama. Mükemmel sürüş 3. Enkazsız saf dışı edilenler 2. Tamam.
Zaten
Enkazsız saf dışı edilen.
tamam.
Ben çarptırmadan.
İki biliyorum.
Hadi ya, bir dakika geçti. Yoktur herhalde.
Oo. Yani yoktur yoksa deve yani.
Oo bak.
Oo.
Ha sen bunu hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Herkese vuruyorduk.
Aynen. <laughs> Herkesi takır takır indiriyorduk.
Kimse bizi geçemiyordu. Hatta buna bir basmıştım ben bir kere. Kesin çarpar.
İnşallah herkes çarpar. Goodbye. O deli bir oyun ya, acayip. Şey tanıtım videosunda da izlemişsinizdir herhalde. Şey.
Dur ben şarkıyı değiştireceğim. Nerede, ben de dinleyeyim.
Ya Martin Garrix açıyorsun.
Çok güzel.
Bu ara ses. Ya üf ta ya.
Dur. Hepsini kıs da. Şey olsun tamam.
Ne gerek var?
Ya tamam, senin dediklerini açacağız ondan sonra. Abi çok güzel. Lan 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 lan.
Uhuhu.
Heh, tamam.
Düz viril 4. Ben 5 yapmıştım bir kere bu şeyde.
Aynen.
Ben bir kere yaptım.
Ya çok seviyorum ya bu oyunu. Ya fazla oynamıyorum. Ben genellikle Minecraft oynuyorum da. Şey.
Sen işte genellikle oynuyorsun. Bu oyunu o sık oynamıyor abim bu oyunu.
Aynen. Mükemmel sürüş yapacaksın. Nitro kullanma.
Kullan o zaman mükemmel sürüş yapalım hadi.
3 hem de.
3 tane bak.
2 tur.
Mükemmel sürüş böyle normal gidince yapılıyor değil mi?
Hı. Ama sen çarpıyorsun.
Çarpmadan mı yapılır?
Evet. Aa bak oldu.
Böyle arabalar gider mi acaba?
<laughs>
Hiç böyle araba giden gördün mü? Benim amacım mükemmel sürüş yapmak. Ha? Mükemmel sürüşte ilerliyorum şu an değil mi?
Herhalde.
Evet.
Şehirde kar... Ha trafik kontrolmüş. Şehirde kargaşa.
Çok seviyorum ya.
Ha gerizekalı.
Trafik yalan. Yalan varmış trafikte.
3.
3 yap.
Ah kullanamadım.
Ben.
Oo, enkaz var mı şeyin mi?
Oha. Yoktu.
Oo, deli deli nitro kullanırım ben.
La oha.
Oha.
Burada öyle çarpılır mıymış ya?
Herhalde yani.
Ayıp oluyor ama ya. Bak bura şey.
Yo hiç.
Bura adı ne onun? Bura kestirme.
Biliyor, biliyor. Hiç söyleyemiyorum şu an. Burnum tıkalı bir de. Of.
Yapacak. Yapacak. Gitmek üzere. Salak.
Oha gerizekalı.
Mal orada kaydırsaydı, değil mi?
Yani oha X mod mu?
X mod. Ha yükledik ya.
Ha aynen.
X mod, X mod hack oluyor ama biz yapamadık.
Hack olunuyor. Aynen.
Aha bak burada saklanıyormuş deli. Deli!
Gebertebilir misin ki onu? Nerede? Ha orada.
Deli!
Uçak.
Uç. <laughs> Neyse hadi hadi boş ver.
Deli ya, gelmiş. Görmüyor, şurada saklanıyor.
Bak bak saklandı. İyi. Yan bakıyorum aldı.
Niye saklanıyor ki? Ben görmedim şurada.
Ben nereden bileyim saklansın o saklansın.
Saf dışı edeceğim herkese.
Evet.
Şunu alayım mı artık?
Alma.
Neden abi?
Alma.
Ya.
Alma. Alma. Daha güzel arabaları al.
Dur bir dakika, bir dakika, bir şeye bak.
Alma.
Bununkisi 21. Bununkisi 18 oldu. Bak bununkisi 21.
Olsun. Alma.
Bu şunu kullanacağım ya. Bu 21. Bak 221 basıyor sarı araba. Onu 221 yaptım. Bir tane şey aldım. Güçlendirme. İkinci olan var ya.
Saf dışı 20'ymiş.
Üst hız aldım bir tane. İkiye çıktı. Oha, ben 20 nasıl yapayım? Düz başlarım düz birliğine. La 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 la.
Düz bir 20 yapacaksın. Oha.
Ha, ben bu arabayla yaptım bir kere. Yendim bu arabayı.
Baba. Üstüne kon. Bam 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 bam.
Pam pam pam
Bam.
pam pam pam.
21 yaptın şimdiden.
Ne yapayım abi?
Sen birsin, rakip 0. Oha! Herkes burada.
Tabii ya, herkes burada olur.
Yol ayrılıyor ama galiba. Herkes patlasın. Onlar senin ara.
Hadi ya.
Oha!
Oha.
Delilercesine taklalar atıyor.
<laughs>
Kaç? 6 takla. Oha sana. <laughs> 6 takla atmış.
15 tane kaldı.
Bak kimseyi öldüremedim. 5 tane. Rakip 3 olmuş.
Dur.
Sen 5 tane yapmışsın. Ne yapıyorsun ya sen?
Yapmam gerek. Heh, tamam. Bak bunun için.
Ha.
Üstünüzden geçen
O tam dönecekken.
Şortunu çıkaran bebek. Dragino.
Çok hızlısın şu an, iyisin.
Taklalı.
221 basıyordu değil mi bu?
Evet.
Ama zorlasın.
Başlarım.
247.
Havada bir kere yakalayayım mı arabayı?
8. Havada yakalayamaz.
Yo, yakaladım ben kaç defa.
Ha, ben de yakaladım da. Ha, şu Fransa Guayana'sında. Ben bir sürü yakaladım.
Ben de.
Fransa Guyana'sında çok şey çabuk oluyor.
Taklalar atılıyor.
Aynen, çok iyi. Fransa Guayana'sı.
Biraz dur da. Sen kimi geçiyorsun?
Olmaz. Oo, şu poposuyla gebertti onu. Papam da geber. <laughs>
Al sana.
Geber.
Al sana.
Geber. Geberemedi.
O zaman dur.
Geber.
Lan.
Mal. Ha, kendin geberdin sandım.
<laughs> Delilercesine takla atacağım.
Deli.
Deliler. Aa, oha.
Bir tane aynı. Oha, yan yan gidiyor sanki, değil mi? Aha, sen yendin. Oha, sen yenemeyebilirsin. Çünkü rakip 11.
Lan.
Kayıp mı ettin? Nasıl?
Ben 11'im.
Sen mi 11'din? Sen 12 değil miydin? Bitirecek hayatım. Bir tane daha yarış yap, bitir.
Neden?
10 dakika olmuş. Kaç dakika veriyor acaba? 10 dakikaysa yok, bitir bu videoyu.
Kaç dakika veriyor?
10 dakika bence.
Hadi ya, açılması bile bir dakika sürüyor.
10 dakika bence. Ha yani. Ya oyun çok süper ya. Grafikler falan aşırı. Kaç dakika veriyor? 2 mi? 2 dakika niye veriyor ki?
Abi kulaklığım çıktı.
Kulaklık sana olmuyor ki. Aa, patlatamadın. O araba da hızlı. Uuu, sen bir seni uçuyorsun. Patlat. Nitro patlatıcı. Oh yeah.
Po.
Nitro.
Deliler
No. Ah. Pa.
Patlat.
Patlat.
Arabanın üstünde.
Oh be. Oha. Sen mi öldürdün?
Arabanın yok.
Kendi öldü gerizekalı. Oğlum sen ne yapıyorsun lan?
Pa.
<laughs> Gerizekalı gerizekalı araba sürüyor. <laughs> Diye kaydırıp kaydırıp.
Ben artık burada frene ihtiyacım yok. Senin var mı?
Yo. Ama ben yine de kaydırıyorum şey diye.
Hadi.
Nitro kazanayım diye.
Aynen, ben de kaydırıyorum. Sağ sür.
Ah be.
Sağ sür. Sola sür.
Rakip 2. Sen 6'sın, kazanabilirsin. Bir dakika videoya bir bakayım. 12 dakika. Bir dakika kalmış daha. 14 dakika falan olur.
Boom. Pine. Oo, en sevdiğim bölüm. Bak arabayı havada yakalayacağım. Gelsin de. Hadi arabayı havada yakala. Salak o da ölmüş.
Mal. Geri zekalı.
Aa, 10 tane kaldı.
Hadi. Of. Son anda poposuyla geberdi.
Çocuk popoyla şaştı ya.
Ah be.
Ulan.
Yapıyordun az daha. 76 saniye. Ha bir dakika, sen görevleri yapmışsın.
Yaptım zaten. Yapmıştım ya.
Burada bile biraz kaydırdı.
Hatırlıyorum. Lan hadi popomla deviremedim. O yüzden yaşasın beni gitti.
Oha, gerizekalıya bak.
Mükemmel sürüş.
Oley. 12. Bu bölümün adı çok ballıyız. <laughs> Neyse. Yok ya, şaka yapıyorum, başka bir şey. Ben koyarım. Kazandık.
Oha! 100 yıldızım.
Oha, 100 yıldız. Gelsin paracıklar. 500. Oha 500.
Ne gelsin paracıklar mı oldu?
İleride. Aha geç. Oha binlerdeydi.
Evet oluyor. Ne olmuş? Ben 1872 yaptım bir kere parayı.
Hiç şey yaptın mı? 2000. Oha! Gelsin paracıklar. Gerçekten gelsin ama. Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitirelim. Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın.